Merhabalar dostlar. Arkadaşlar bugün 27 Aralık 2023 saat 13.23'te Enerji Enerji AŞ ve Ahlatçı Doğalgaz Dağıtım Enerji Yatırım AŞ'den haber geldi. Ne diyor? Şirketimizle ilgili çıkan haber ve söylentiler hakkında diyor. Böyle bir haber var. Şimdi haberin hemen içeriğine bakalım. Ondan sonra bir ufak da bir araştırma da yapalım. Şimdi diyor ki şirketimiz diyor aşağıdaki işte özel durumlar tebliğin 9. maddesi gereğince aşağıdaki açıklamaya gerek duymuştur diyor. Şirketimiz paylarına yatırım yapan gerçek veya tüzel kişinin alım satım kararları kapsamında paylarının fiyatının arz ve talep dengesine bağlı olarak gerilemesi de artması söz konusu olabilir. Herkesin bildiği bir şey arkadaşlar. Burada diyor ki evet ben biraz doldurayım buraları, 200 satır daha fazla yazayım. Belirtmek gerekir ki son günlerde sosyal medyada ve bazı internet sitelerinde yer alan haber içeriklerine ilişkin olarak şirketimiz faaliyetlerine veya finansal performansına yönelik olmayan haber içerikleriyle şirketimizin herhangi bir ilgisi bulunmamaktadır. Ufak bir araştırma yaparsanız arkadaşlar son 2-3 gündür olanları zaten hani ne demek istediğini daha doğrusu olanlar demeyeyim, cümleyi yanlış kurayım. Ne demek istediğini burada araştırmayla bulabilirsiniz. Anladığım kadarıyla tutuklanan bir tane şahıs var. Bu sadece Ahlatçı ve Enerji ile ilgili değil arkadaşlar. Uzer Boya ve Invesco Holding de aynı şekilde herhalde anladığım kadarıyla böyle bir durum söz konusu. Öte yandan işte bunlarla ilgili bir ilişkilendirilmeye çalışıyor anladığım kadarıyla sosyal medyada bu şirket veya Enerji de aynı şekilde. Öte yandan şirketimiz payları üzerine gerçekleşen olağan dışı fiyat ve miktar hareketine ilişkin olarak şirketimizin kamuya açıklanmamış herhangi bir özel durumu bulunmamaktadır arkadaşlar. Aynen öyle. Kamuya açıklanmamış özel bir durum bulunmamaktadır ama şimdi kamuya açıklayınca ne oluyor? Yani iş bitiyor mu? Hemen bakalım arkadaşlar ne açıklamışlar? Pay alım satım bildirimi 19.12'de, yani yaklaşık olarak 8 gün önce, iş günü olarak değil de 6 veya 5 iş günü yapıyor bu. Hemen baktığımız zaman ne açıklamışlar arkadaşlar? Sıfırlamışlar arkadaşlar. Bakın ne diyor? Adam 14.857.950 adet hisse satmış. Kim satmış? Ahlatçı Kuyumculuk Sanayi ve Ticaret AŞ. Açıklamış mı? Açıklamış. Miktar ne kadar? 14 milyon arkadaşlar. Bakın adam gayet güzel diyor. Açıklamadık bir durum yok ki zaten yapacağımızı gözünüzün içine soka soka yaptık diyor. Onun dışına baktığımız zaman arkadaşlar burada ne diyor? Yine AHL Doğalgaz Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi 10.320.975 adet arkadaşlar. Bakın bunlar hep satışlar. Ayın 19'unda. Yani buraya baktığımız zaman Gübretaş'la benzer tarihlere gidiyor. Yani yaklaşık 8-10 gün önce toplu bir hareket başlamış gibi gözüküyor. Yine bakın arkadaşlar Ahlatçı Doğalgaz 8 milyon 49.237 adet hisse satılmış. Yine Ahlatçı Metal Ram. Yani adam şirketteki kendine bağlı ilgili şirketlerin hisselerini arkadaşlar şambıdanak hepsini satmış gibi gözüküyor. Peki başka var mı? Daha eskiden var biraz arkadaşlar. Burada da çok fazla. Burada da 13.351 bin yine satış var arkadaşlar. Kim? Ahlatçı Otomotiv de satmış arkadaşlar. Bakın adamın bütün şirketleri satıyor arkadaşlar. Ahlatçı olduğu gibi bütün şirketleri yavaş yavaş kadim. Yani diyor ki doğru söylüyor aslında. Bizim diyor kamuya açıklanmamış herhangi bir durumumuz yok diyor. Açıklamışlar langır langır. Enerji'de de benzer durum arkadaşlar. Enerji'de iki defa satış yapılmış ve hisselerini sıfırlamış. Bakın arkadaşlar burada kalan hisseler ne kadar gözüküyor şuradan baktığımız zaman. Burada 16 milyon en son bırakmışlar. Ondan önce baktığımız zaman bakın şurada Sıfırlamışlar arkadaşlar. Bakın sıfır. Hiçbir şey kalmamış. Şurada sıfır. Baktığım zaman burada ne kalıyor arkadaşlar? Sıfır. Zaten burada içerikli de yazıyor. Ne diyor? Sıfır sınırına ulaşmıştır diyor. Yani hepsini arkadaşlar sıfırlamışlar. Onun için de tabii ki kamuya açıklanmamış bir durum yok. Yani iş bittikten sonra arkadaşlar. Ha bunlar ne yaptı arkadaşlar? Bunları kurumsal yatırımcılara sattılar. Onu da söyleyelim. Kurumsal yatırımcılara büyük ihtimalle yani gelir kaydetmek, gelir elde etmek için veya nakit sermayesini tutmak için yaptılar. Ama neticede arkadaşlar bir satış söz konusu ama kamuya açıklanmamış bir satış söz konusu değil. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.